Selamünaleyküm. Geçen hafta bir seminere davet edildim. Bu seminerde işte manevi hayatımızı nasıl koruyabiliriz hakkında konuştuk. Orada bir ayet çok dikkatimi çekti ve beni çok etkiledi. Bu daha önce duyduğum bir ayetti ama kelimesi kelimesine incelememiş olduğumu fark ettim. Tam olarak manasını anlamamış olduğumu fark ettim. Bu ayet Taha Suresi 124. 125. ve 126. ayet. Tam olarak kağıttan okuyacağım, tam olarak söyleyebilmek için. Kim benim zikrimden yüz çevirirse o takdirde mutlaka onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Ve kıyamet günü onu kör olarak haşredeceğiz diyor Allah Celle Celaluhu. Kim benim zikrimden yüz çevirirse o takdirde mutlaka onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Buradaki yüz çevirme kelimesi Arapça arada olarak geçiyor. Arada da bilerek yüz çevirme manasını taşıyor. Yani hani unutarak, hata ederek değil de, kasıtlı yapmayarak değil de bilerek, kasıtlı olarak, isteyerek, niyet ederek yüz çevirmeyi kastediyor burada. Bu şekilde bilerek yüz çevirirse kim diyor Allah'ın zikrinden, Allah ona sıkıntılı bir geçim verir. Zikrinden derken Allah Celle Celaluhu burada bazı alimler Kur'an'ı kastettiğini, yani biliyorsunuz zikir kelimesi Allah'ı hatırlama demek. Kur'an manasını içerdiğinde söyleniyor buradaki zikir. Yani Allah, Kur'an sonuç itibariyle Allah'ı hatırlatan bir kitap, Allah'ın sözleri, kelamullah. Kur'an'ı terk ederse, yani biraz bazı alimler de diyor ki Allah'ın yol göstericiliğini, ilahi rehberliğinden yüz çevirirse onun için sıkıntılı bir geçim vardır diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi buradaki sıkıntılı geçim, sıkıntılı kelimesi danka olarak, vanka olarak Arapçada ifade ediliyor ve bu kelimenin manasına baktım ben, köklerine baktım. Darlık, sıkıntı, geçim zorluğu, nefes alamama anlamlarına geliyor. Bu kelime hem fiziksel bir darlığı ifade ediyor hem de ruhsal bir baskıyı ifade edebilir diyor alimler. Yani kişi Allah'ın zikrinden, Allah'ın yol göstericinden yüz çevirirse bu kişiye Allah Celle Celaluhu diyor ki o kişiye ruhsal, fiziksel bir, hem fiziksel bir geçim darlığı olabilir hem de kişinin hali vakti yerinde olabilir, fiziksel bir geçim kaynağı, geçim darlığı çekmeyebilir ama bunun dışında ruhsal bir baskı da verilebilir deniyor.
Şimdi ben bu kelimeyi biraz araştırdığımda bu kelime için tasavvufta kalbin kabz hali deniyor. Kişi belki canının istediği gibi yiyebilir, içebilir, gezebilir, tozabilir ama içindeki o sıkıntı gitmez. Ya da içindeki o boşluk hissi gitmez. İşte tasavvufta buna kabz hali deniyor. İbn Ataullah diyor ki kalpteki daralma Allah'tan uzaklaşmanın işaretidir diyor. Bazı alimlerde işte günahlardan ötürü kalbin kararmaya başladığından ötürü kişinin kalpte kabz hali, sıkıntı hali yaşayacağını söylüyor. Ben bunu bir de bu kelimeyi, vanka kelimesini çağdaş sosyal bilimler açısından da incelemek istedim. Kişi diyor anlam arayışı ve varoluşsal boşluk çekebilir diyor. Çünkü kendisine Allah'ın gösterdiği yoldan, yaratıcısının gösterdiği yoldan, bu dünyaya gönderenin gösterdiği yoldan yüz çevirdiği için kişi diyor genelde anlam arayışına ve varoluşsal bir boşluğa düşebilir diyor. Mesela sosyologlardan Viktor Frankl, biliyorsunuz logoterapinin kurucusudur kendisi. And Emile Durkheim, insanın anlam arayışının tatmin edilmemesinin manevi bir krize ve hatta Allah korusun intihara yol açabileceğini vurgular. Kur'an'da bu krizin temel sebebini Allah'ın yol göstericiliğinden, Kur'an'dan kişinin bilerek yüz çevirmesi, yüz çevirdikten sonra da işte artık hangi sisteme göre hayatını yönlendirecek, hangi sisteme göre mana vuracak, o sisteme göre hayatını yaşaması Allah'tan yüz çevirdiği için kalp sıkıntısı doğurabilir deniyor. Mesela tüketim toplum ve doyumsuzluk da doyumsuzluğa bir işaret olur. Mesela modern kapitalist toplum bireyi sürekli tüketmeye teşvik eder. Ancak bu tüketim arzusu içsel doyuma sağlamaz. Mesela vanka, Arapça vanka kelimesi bu ayette geçen bolluk içinde yokluk yaşamak manasını da içerebilir. Maddi olarak kişi var olabilir ama ruhen kaybolmuştur. Bunun dışında şu şekilde ayetin sonunda da hani danka kelimesi ruhsal boğulma, ahlaki pusulasızlık, sosyal yabancılaşma, içsel huzursuzluk anlamlarını taşıyor. Bunun tabii sonucunda ayetin sonucunda okumuştuk. Allah Celle Celaluhu diyor ki ve bu kişi diyor bilerek bizim ayetlerimizden yüz çeviren, görmezlikten gelen kişiye diyor Allah sıkıntılı bir geçim verir dünyada da, ahirette de diyor kıyamet günü kör olarak haşredileceklerdir diyor, haşrederiz diyor. Şimdi biliyorsunuz günahların cezası kendi cinsinden olur. Bir kişi bu dünyada ayetlere, Allah'ın yol göstericiliğine karşı gözünü kapıyorsa, bilerek gözünü kapıyorsa bunun cezası ahirette kişinin kör olarak diriltilmesi olacak.
Diğer ayette de 125. Ayette tabii soracak kör olarak yaratılan kişiler. Allah Rabbim kıyamet günü şöyle dedi: Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Halbuki ben daha önce görüyordum deniyor. Allah Teala da işte böyle ayetlerimiz sana geldi fakat sen onları unuttun ve aynı şekilde senin yaptığın gibi kör olarak bu dünyada yaratılıyorsun. Kişi tabii bu soruyu biz burada anlıyoruz ki asıl görme manevi görmedir. Kişinin asıl görmesi ruhunun görmesidir. Dolayısıyla kişi bu dünyada kalbiyle, ruhuyla, zihniyle görecek. Maddiyattan önce maneviyatını önceleyecek. Çünkü insan manevi bir varlıktır. Ruh kişiye verilmiştir ve bu ruh bilinçlidir. Dolayısıyla kişinin bu dünyaya gönderiliş amacı Allah'ın sağladığı divine guidance, ilahi yol göstericiliğine uyup o şekilde hayatını dizayn etmesi ve kendini gerçekleştirmesidir. Hani hep denir ya, makineyi yapan ustası bilir. İşte bir binayı onu inşa eden mühendis bilir, mimarı bilir, çalışanı bilir, ustası bilir. Allah Celle Celaluhu da bizi yarattığı için dolayısıyla bu makinenin nasıl çalıştığını, ruhun nelere ihtiyacı olduğunu daha iyi biliyor. Bizi bizden daha iyi biliyor. Dolayısıyla kişi yüz çevirdiği zaman Allah Celle Celaluhu ayetlerinden ya da Allah Celle Celaluhu'nun yol göstericiliğinden kişiye diyor vanke, huzursuzluk, manevi huzursuzluk verilir diyor. Çünkü bundan yüz çevirir. Asıl amacından ulaştığı için, merkezden ulaştığı için. Teşekkür ediyorum.